Cahiliyeden vazgeçmedikçe saadet yok. Bu, bu. Bir kere bunu bilelim. Cahiliyeden vazgeçmedikçe saadet yok. Bir türlü de kurtaramıyoruz kendimizi cahiliyeden. Kendimizi Müslüman olarak tanımlıyoruz, elhamdülillah da inşallah öyleyiz. Ama o cahillik kırıntılar hayatımızdan bir türlü çıkmıyor. Size birkaç tane cahili cümle okumak istiyorum. Cahiliye cümlesi ve çokça kullanılan cümleler. Kızım sakın kendini ezdirme. Kızı eş olarak, hanım olarak bir yere gönderirken babanın annenin fark etmez. Kızına eğer böyle bir telkinde bulunuyorsa bunun adı cahiliye sözü. İster hoşumuza gitsin ister gitmesin, hakikat bu. Ben yaşamadım, oğlum kızım yaşasın. Alın size ikinci cahiliye sözü. Ben yaşamadım, onlar yaşasın. Biz yoklukla büyüdük, onlar böyle yapsın şöyle yapsın. Bir şekilde sınırsız sorumsuz bir hayat, işte o hayatın bizi getirdiği noktada bu. Benim içimde kaldı, bari onun içinde kalmasın. Ta elli sene önce, kırk sene önce, otuz sene önce nişanlılıkta yapamamış hanımefendi beyefendi bir şeyi, içinde dert kalmış. Bir şey büyük bir şey ya, dünyanın sonuydu zaten yapmadığı için. Onu tutmuş otuz sene içinde, içinde otuz sene sonra oğlunu ya da kızını evlendirirken bunu söylüyor. Ne olacak canım, ömürde bir kez evleniyoruz. Bir kez evleniyoruz. O zaman bir kez evleniyorsak sanki her şey meşru gibi. Bir defadan hiçbir şey olmaz. Bu da bir cahiliye sözü. Nişan, düğün, balayı bilmem ne falan filan. E sanki dünyaya bir daha mı geleceğiz? Alın size bir cahiliye sözü daha. Daha çok söylerim, fazlasına gerek yok ama anladınız siz maksadı. Bu cahiliye kırıntılarından kurtulmadığımız müddetçe saadete erişebilmemiz mümkün değil. Kendimizi hiç kandırmayalım. Sorguya çekerken de bu noktada sorguya çekelim. Ben şimdi size iki tane tablo açacağım kısadan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatma'yı amcasının oğlu olan Ali ile evlendirecek ve düğün günü Ümmü Eymen'e emanet ediyor gelin hanımı. Diyor ki sen git, sakın diyor beni bekleyin, ben gelmeyene kadar düğünü sonlandırmayın. Allah Resulü'nün o gün bile işi var, kurban olduğumuz, işlerini bitirdikten sonra varıyor eve. Kardeşim nerede diyor. Ümmü Eymen diyor ki kardeşin kim? Ali diyor, Ali. Ya, ya Resulallah, hem kardeşim diyorsun hem de kızını veriyorsun. Ali benim dünya ahiret kardeşimdir diyor. Ali'yi çağırın diyor. Ali'yi alıyor sağına, Fatıma kızı solda, ikisinin ellerini tutuyor ve onlara bazı nasihatlarda bulunuyor.
Söylediklerini okursunuz kaynaklardan. Ama o söylediklerinin içerisinde Fatıma sen benim kızımsın, sakın kendini ezdirme diye bir cümle yok. Böyle bir cümle yok. Kızım diyor, Allah'a itaat et ve meşru isteklerinde kocana itaat et. Bu var ya, bizim kültürümüz bu. İslam bu. İslam bunu söylüyor, bunu konuşuyor, bunu bize telkin ediyor. Dolayısıyla burada bizim alacağımız önemli bir mesaj var. İkinci tabloyu Hazreti Ömer'den okuyoruz. Aradan birkaç sene geçmiş. Hazreti Ömer kızı Hafsa'yı peygamber evine gelin olarak gönderiyor. O da yine kızının elinden tutmuş, kendisinin onun künyesiyle anılıyor biliyorsunuz Hazreti Ömer Ebu Hafs'tır, Hafsa'nın babası. Ey babasının annesi diyor, sen peygamber evine gelin olarak gidiyorsun. Sakın ha peygamberi üzecek bir şey yapmayasın. Eğer peygamberi üzecek bir şey yaparsan en başta sen beni karşında bulursun. Ne yap yap, onu üzme, ona itaat et. Biliyor Hazreti Ömer tehlikenin nereden geleceğini, orayı da hemen dikkate çekiyor. Ebu Bekir'in kızıyla iyi geçin diyor. Şimdi orada sorun yaşanacağını bir Ebu Bekir'in kızıyla iyi geçin. Unutma, Resulullah onun babasını, Ayşe'nin babasını senin babandan daha çok seviyor. Ve unutma, Ayşe'yi de senden çok seviyor. Buna göre git, buna göre git ki o evin hakkını ödemiş olasın. Şimdi böyle oldu Hafsa o peygamber evine gelin ve sonra neler yaptı görüyorsunuz. Allah aşkına benim güzel kardeşlerim, ne olur şu kardeşinizi bir rahatlatın ya, biraz rahatlatın da ben de bir derin bir nefes alayım. Biz bunları eğer sadece menkıbe olarak okuyacaksak karar verelim, bundan sonra okumayalım. Ben bundan sonra ders yapayım size, çörek otunun faydalarını, tırnak kesme ne zaman olur onu, onu anlatayım. Madem biz bunları eğer almayacaksak üzerimize anlatmayalım ya bunları, sözü de zayi etmeyelim, başka şeyler konuşalım. Eğer biz bunların üzerinden kendimize bir hayat düzeni oluşturmayacaksak, eğer bu düzenin içerisinde hayatın bakışı, hayata bakışımız değişmeyecekse, anlam katmayacaksak bu güzelliklerden zayi ederiz bu güzellikleri. İnşallah zayi edenlerden olmayalım. Kızımızla erkeğimizle hepimiz İslam'ın insanı olalım. İslam bizi inşa etsin, İslam bizi adam etsin. Biz adam olalım ki dünyayı da adam edelim inşallah. İslam bizim ayarlarımızı düzeltsin ki dünyanın bozulan ayarlarını da biz düzeltelim inşallah. Allah bundan geri koymasın. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.